Sayın basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın konusu belediyelerde ve il özel idarelerinde çalışan ve kadro fazlaları ile başka yerlere nakledilen işçilerle ilgilidir. İl özel idareleri ve belediyelerde kadro fazlası olan personelin ihtiyacı olan kurumlara dağıtılması ile ilgili sorunlarla ilgili basın toplantısı yapıyoruz. Ve ben ve arkadaşım Osmaniye Milletvekili Hasan Türkoğlu, Hasan Hüseyin Türkoğlu Beyefendi sizi saygıyla selamlıyoruz. Sayın basın mensupları, 29 Kasım 2010 tarihinde yapılan geçici bir düzenleme ile il özel idareleri ve belediyelerde sürekli olarak çalışan işçiler, Karayolları, Milli Eğitim Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Taşra Teşkilatı'nda ihtiyaç durumuna göre dağıtılma kararı alınmıştır. Bu kanun 13.2.2011-6111 sayılı kanunla yürürlüğe girmiştir. Kanunun bu konuyu düzenleyen 166. maddesinin 9. fıkrasına göre Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı ve Devlet Personel Başkanlığı'nın görüşleri alınarak uygulamayı yönlendirme ve ortaya çıkabilecek tereddütleri gidermek için ilke, usul ve esaslar belirlenmiştir. İlke ve esaslar içerisinde bu atamalar için işçilerden muvaffakat alınması yazılmış, buna göre de uygulama yapılması önerilmiştir. Ayrıca yine işçilerin dağıtımında tespit ve tahsis komisyonu kurulması, buna göre işlem yapılması önerilmiştir. Burada F maddesinde norm kadro dahilinde olup da mahalli idarelerin ihtiyaç fazlası olarak bildirdiği listelerden kurumlara devredilecek işçiler tespit edilirken istekleri ve mazeretli olanlara öncelik verileceği de kanunda yazılmıştır. Ayrıca başka kurumlara devredilecek işçilerin tahsisi yapılırken ikamet, çocukların okul durumu, sağlık özrü, çalışıyorsa eşinin iş durumu gibi mazeretler göze alınacaktır ibaresi de ayrıca konulmuştur. Ancak kanunun çok açık olmasına rağmen iktidar tarafından bunlara uyulmamakta ve insanlar arasında partizanca ayrımlar yapılmaktadır. Bunların en bariz örneklerini Tokat ili, Erbaa, Turhal ve Zile ilçelerinde görmekteyiz. Her üç ilçede de yapılan uygulamada partizanlık, yandaşlık yapılarak insanlar mağdur edilmektedir. İşçilerden bir kısmı özel olarak mazeretleri göz önüne alınmayarak kasıtlı olarak ailesiyle yaşadıkları yerden 100-150 kilometre uzakta başka yerlere görevlendirilmektedir.
Bunda siyasi bir hesaplaşma ve kasıt vardır. Bu durum insanlara zulümdür. Bu insanlar içerisinde yeni evlenen, ailesi hasta olan, çocuğu okula giden insanlar vardır. Bu mağdur işçilerden birisi de Zile Belediyesi'nde çalışan Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlığı yapmış, 2015 seçimlerinde de aday adayı olmuş Mehmet Dergin isimli arkadaşımızdır. Demokratik hakkını kullanan bu arkadaş ve diğerleri AK Parti zulmüne uğramakta, ailesiyle beraber mağdur edilmektedir. Kanunda atanma ile ilgili durumlar açık bir şekilde yazılmışken kadro fazlası diye tayini çıkarılan insanların muvaffaka alınmamış, personel istekleri de göz önünde getirilmemiştir. Bu insanlar hukuksuz ve kanunsuz bir şekilde ailesiyle beraber cezalandırılmakta, psikolojileri bozularak madden ve manen yıkıma uğramaktadırlar. Hatta enteresandır, Tokat'ımız Kuzey Anadolu fay hattı üzerindedir. Fay hattı üzerinde olan bu bölgede sivil savunma ekipleri de oluşturulmuştur. Bunların içerisinde o kurumlarda çalışan insanlar da vardır. O sivil savunma kurumu içerisinde görevli bulunan personelin de içerisinde bulunduğu bazıları maalesef bu kanun içerisinde başka yerlere görevlendirilmişlerdir. Ailesiyle beraber düşünüldüğü zaman neredeyse o ailelere de yeni bir deprem gibi olduğu da düşünülebilir. Çünkü ailesinden uzak başka bir yere gönderiyorsunuz ve insanlar ve çocuklar mağdur oluyor. Bu durumun neresinde adalet vardır? Bu nahoş durumları şiddetle protesto ediyor, acilen durumun düzeltilmesini istiyoruz. Kasten yapılan bu haksızlık ileride daha kötü durumlara sebep olmadan mutlaka çözümlenmeli ve ekmek parası için çalışan bu insanların mağduriyetleri giderilmeli, istifaya zorlanmamalıdır. Tokat'tan örneğini verdiğimiz bu durum ülkemizin birçok yerinde şu anda yaşanmakta ve uygulanmaktadır. Ancak bazı yerlerde de adalet olmuştur. Mesela Osmaniye ilinde de aynı şekilde bu böyle kadro fazlalığı münasebetiyle insanların kadroları valiliğe sevk edilmiş, orada kura çekilmiş ve kimse mağdur edilmemiştir. Yani mağduriyet bazı yerlerde çok ciddi boyutlara ulaşmıştır. Tabi bunlar da insanların canını yakmaktadır. Bu duruma hükümetin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin acilen el koyması, haksızlıkları da ortadan kaldırmasını bekliyoruz diyor. Hepiniz saygılar sunuyorum. Bir sorunuz varsa. Mesela burada işte mahalli 6111 sayılı yasanın mahalli idarelerin ihtiyaç fazlası işçilerle ilgili hükümlerle ilgili burada kanun var. Yani bu kanunda açık ve net bir şekilde nasıl yapılacağı yazılmış olmasına rağmen uyulmamaktadır. Tabi bu da oradaki ailelerin hepsini ciddi manada üzmektedir. Şu anda Tokat'ta bununla ilgili yaklaşık olarak 494 kişi bu işletmede dağıtım içerisinde olmuşlardır ve bunların birçoğunda çok ciddi manada sıkıntı vardır ve de bu insanlar şu anda bir ses beklemektedir. Bu sesler inşallah bu yapmış olduğumuz basın toplantısı münasebetiyle duyulmuş olur. Tabii bu durum Türkiye'nin şu anda her tarafında var. Sadece Tokat'ta değil. Teşekkür ederim.